Hemen şu ileriye saklanmamız lazım. Çabuk ol teyzeciğim, sakın elime bırakma, tamam mı? Hadi bakalım yürü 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 yürü. Koş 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 koş. Kuzey nereye geldik böyle? Ay etrafta kimse yok. Ay şu ağaç çok iyi, şu ağacın arkasına saklanalım. Hadi hemen gel. Ay geç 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 geç. Kuzey eğil eğil, burada bizi görmesin. Eğil teyzeciğim, eğil eğil, aşağıya eğil. Ay etrafta kim var sen gördün mü? Kartoket vardı. Gel çabuk buraya saklan. Kuzey oradan gözükürsün, çabuk yanıma gel. Ay nereye çıkıyorsun Kuzey, inanmıyorum sana. Kuzey demek bu ağacın arkasına saklanmak istemiyorsun. O zaman gel bu ağacın arkasına saklanalım. Teyzeciğim ay burada karton ket geliyordu, gördün mü sen onu? Gördün mü teyzeciğim? Çabuk çabuk eğil eğil Kuzey eğil. Gizlice bakacağız şimdi, tamam mı? Kuzey eğil buraya. Dur şimdi ben bakıyorum şuradan bir yerden. Kuzey bu taraftan geliyor, inanmıyorum. Kuzey çabuk, karton ket peşimizden geliyor. Şuraya arabaların yanına saklanmamız lazım, tamam mı Kuzey? Geç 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 geç. Geç Kuzey, burada saklanalım. Gel teyzeciğim, burada bizi bulamaz, tamam mı? Burada saklanalım Kuzey. Eyvah eyvah. Vallahi karton ket bu tarafa doğru geliyordu. Bizi mi? Sen bunun şekerini mi çaldın yoksa Kuzey? Ya sen karton ketin şekerini nasıl çalarsın Kuzey? İnanmıyorum sana ya. Ne zaman aldın sen? Parkta oynarken mi aldın yoksa? Ay inanmıyorum sana ya. Hangi lollipopunu mu çaldın yoksa çikolatasını mı çaldın? Cipsini mi çaldın? Ay Kuzey ne yapacağız? Durun durun, arabada geliyor, yola çıkmayın sakın, tamam. Mila sen mi yedin yoksa? Baksana ağzın çikolata olmuş. İnanmıyorum size. Durun bir dakika, ben bir daha bakıyorum bakalım peşimizden geliyor mu diye bakacağım, tamam mı? Şuraya kenara geçin siz de. Geçin bakalım çocuklar, şuraya kenara doğru geçin. Bekleyin burada. Ben şimdi bakacağım karton ket geliyor mu diye. Çocuklar çabuk şimdi de buraya saklanalım. Gerçekten hala daha peşimizde. İnanmıyorum. Ne taraf, nereden geliyor bu? Neden geliyor bizim peşimizden Kuzey? İnanmıyorum sana ya. Neden çalıyorsun sen bunun cipsini? Çocuklar şimdi bir planım var. Ne yapacağız biliyor musun? Biz burada saklanıyoruz ya. Şuradan arkadan geçebilir miyiz? Geçin bakalım, şuradan arkadan geçelim. Ver anneciğim sen onu bana. Geç bakalım, Kuzey'i takip et. Çabuk Kuzey'i takip et. Dur Kuzey. Buradan, buradan gizlice geçebilecek miyiz acaba? Yürüyün bakalım. Ay burada neler var, çok korkunçmuş. Ay gizemli yerlere geldik. Çabuk şuradan arabanın arkasından döneceğiz. Kandıracağız karton keti. Karton ket bizi burada zannediyor. Çıkmayın oraya, çıkmayın. Gelin bakalım, buradan geçeceğiz. Kuzey buraya gel. Kuzey oradan mı geçelim? Hadi oradan geçelim o zaman. Yürü bakalım. Ay karton keti şaşırttık. Karton ket orada olduğumuzu zannediyordu. Biz buradan çıktık. Bakalım bakalım etrafta var mı? Ay hiçbir şey gözükmüyor. Galiba kandırdık onu. Hadi gelin çocuklar, bu taraftan devam edeceğiz. Bu, buradan gideceğiz. Çabuk olun, çabuk ol. Kuzey.
Dur peşimde. Kuzey çok hızlı koşuyorsun. Ay inanmıyorum. Kuzey, Karton Cat'in müziği çalıyor galiba. Ay peşimizden hala da geliyor mu? Kuzey nereye saklanacağız? Gizemli eve doğru mu gidiyoruz? Kuzey galiba gizemli eve doğru gidiyoruz. Tamam, buradan gizemli evin yolunu sen biliyor musun? Çabuk çabuk biraz da şuraya saklanalım. Gel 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 gel. Gel şuraya saklanalım. Şu ağacın arkasında bizi göremez. Çabuk çöm buraya, çöm. Çöm buraya. Çöm buraya teyzeciğim. Çöm. Ay dur saklanalım, şuradan bir etrafa bakalım. Ay arabalar geliyor, kimse yok. Tamam Kuzey galiba atlattık.
Bom bom bom. Bom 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 bom. Bom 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 bom.
Ah Kuzey ya, böyle her yere şekerleri açıp açıp bırakıyorsun. Sonra senin arkandan bunları ben topluyorum. Kuzey neredesin? Bak bu şekerler neden böyle açık açık? Bak bir tane de ağzında var. Oğlum sen şekerleri açıp açıp oraya buraya koyuyorsun. Bak bunlar hepsi açık. Ne yapacağız böyle? Bitirmiyorsun da yenmemişti bu da. Ne diyorsun?
<laughs>
<laughs> Gülüyor musun? <laughs> Ne yapacağız bakalım?
Ya yeriz onları seninle birlikte.
Peki tamam, yeriz seninle birlikte. <clears throat> Kuzey ne yapıyorsun? Şu bombardinoyu arasak mı Kuzey? Baksana çok bomba yağdırıyormuş. Her yere gidiyormuş. Herkesi arıyormuş, tehdit ediyormuş. Biz de bir arayalım. Arada konuşalım bakalım.
Arıyorum ben de anne şimdi.
Ara, ara bakalım oğlum. Aferin. Alo.
Ne?
Alo.
Ne oldu bombal diyor.
Sen beni aradın Kuzey. Asıl sana ne oldu?
<laughs> Komikti ama sarı. Seninle dalga geçmek için aradım.
Sen benimle nasıl dalga geçersin Kuzey?
Sen de yaslanınca çok kötü oluyorsun.
Ne? Çok mu kötü oluyorum?
Evet.
Sana göstereceğim Kuzey. Şimdi geliyorum oraya. Sen beni bekle.
Gel gel, ne olacak ki? Kızma birader. Gel de görelim biri.
Beni bekle. Hemen oradayım. Şimdi geliyorum. Hemen kapat telefonu.
Bombardiro geliyor. Hemen ışıkları kapatalım.
Kuzey sen aradın ya Bombardino'yu. Gelsin bakalım ne yapacakmış görelim. Kim korkar ondan? Hadi gel bakalım pencerede bekleyelim onu Kuzey.
Değil mi?
Bam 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 bam.
Ne oluyor ya?
Kuzey çok yakından sesleri geliyor galiba. Geldi. Yaklaştı galiba. Eyvah Kuzey yaklaştı galiba bize çok.
Eyvah Kuzey, Bombardino gelmiş. Hemen kapat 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 kapat. Gelmesi lazım. Kuzey çağırdın onu. Çağırdın onu buraya. Şimdi bizi yakalayacak. Çabuk koş koş. Senin odana gidelim. Eyvah eyvah. Kuzey. Güm. Güm. Kuzey çabuk gel buraya. Eyvah Kuzey, gördün mü? Geldi Bombardino. Ne yapacağız şimdi? Ya Kuzeycim sen çağırdın.
Evet.
Şimdi git anlat bakalım. Git anlat, ne diyeceksin?
Güzel.
Kuzey.
Bombardiro geldi anne, bombardiro geldi.
Hemen gel yanıma Kuzey, ben çok korkuyorum.
Bom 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 bom.
Kuzey, şimdi sen git anlat bakalım ne diyeceksin? Sen çağırdın. Senin konuşman gerekiyor Kuzey.
Sen de geleceksin.
Şimdi gidip onunla konuşmalısın.
Sen de geleceksin ama.
Eyvah ne yapacağız ya? Bir gidelim bakalım mı tekrar?
Bom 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 evet. Bom
Kuzey inanmıyorum ya.
bom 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 bom.
Gerçekten sesleri duyuyor musun? Geldi kapının önünde bombalıyor her yeri.
Bom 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 bom. Evet bom bom.
Ah, tekrar bomba atıldı Kuzey.
Bom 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 bom.
Kuzey gerçekten bombalıyor her yeri. Eyvah ya, ne yapacağız? Gel bir daha bir bakalım bakalım. Gel bakalım çok yakında mı uzakta mı Kuzey?
Anne telefonum çalıyor.
Kim arıyor Kuzey? Bak bakalım. Bombardino mu?
Yine evet.
Bombardino mu arıyor? Alo Kuzey.
Efendim.
Geldim, gördün mü? Her yere bombalar atıyorum.
<laughs>
Sen benden korkmuyor musun şimdi?
Evet. Korkmuyorum.
Nasıl korkmazsın Kuzey? Her yeri bombalıyorum. Sizin evin önünü de bombaladım.
Sen daha çok kötü konuşuyorsun oğlum. Sesin azıcık git de bombayla kendini attı üstü.
Kuzey sen nasıl korkmuyorsun benden?
<laughs>
Şimdi sizin evin üstüne bomba atacağım. Sen bekle, kapat kapat.
Ben bombanı tutarım ki.
Sen bombayı nasıl tutacaksın Kuzey? Hemen bombalıyorum sizin evi.
Uzaya yollarım bombayı.
Hemen kapat.
Kapatıyorum.
Kuzey ne diyor anneciğim? Eyvah bizim evin üstüne bomba atacakmış.
Evet.
Kuzey eyvah. Bence hemen ışıkları kapatalım. O da bizim evi bulamasın.
Bom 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 bom.
Kuzey gel hadi bakalım, gel bir kere daha. Gel bakalım anneciğim. Eyvah. Kuzey. Bombardino. Kuzey İnanmıyorum. Hemen perdeyi kapat kapat kapat. Kapat kapat kapat.
Anne yine arıyor.
Gel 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 gel. Işıkları da kapat kapat kapat. Kuzey hemen ışıkları kapatalım. Eyvah ya Kuzey. Senin odanda bekleyelim. Buradan bizi göremez. Kuzey eyvah.
Yine anne bomba arıyor.
Açma açma. Sakın açma. Geri çevir. Geri çevir.
Bence açalım bir konuşalım yine.
Hayır bizi görmesin de gitsin Kuzey. Biraz bekleyelim bakalım.
Hı.
Belki şimdi gider.
Ben bu onunla bir kere hemen e, hiç soru sormadan yüzüne kapatacağım.
Zaten baksana dışarıdan bomba sesleri geliyor Kuzey. Keşke ona atar yapmasaydık. Bize çok kızdı.
Hı hı. Evet.
Onu çok kızdırdık. Sen bir, sen bir de ona dedin. Yaşlandın, çok çirkin olmuşsun dedin. <gasps> Kuzey gerçekten bize çok kızdı.
Evet. Yaslanınca, yaslanınca zaten çok kötü oluyor. Böyle bombalar ona gel, geliyor, pisleniyor. Havadan yağmur yağınca jetleri de bozulup şey yapıyor. Tamire gidip o da ölüyor zaten jetleri.
Evet. Ama o da ama o da akıllansaydı değil mi? Öyle herkese bomba atmasaydı biz de onun aklını başına getirdik.
Evet. Evet.
Oyun yaptık ona Kuzey.
Evet.
Onu kandırdık. Geldi buraya kadar boşu boşuna bombaları da boşu boşuna attı.
Hı hı.
Bize de hiçbir şey olmadı. Bizim evi de bulamadı. Işıklar da kapalı.
Evet.
Şimdi o birazdan gider zaten bulamayınca.
Evet. Bir de şunun yüzüne baksana.
Kuzey çok korkunç.
Bu evet.
Gerçekten çok korkunç yüzü var.
Başka kim korkabilir ki? Anca ben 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 benden korkusuzlar korkabilir, değil mi?
Kuzey gitti galiba. Gidiyor galiba, sesi azaldı. Gel bakalım bakalım. Gel. Gel gidelim. Hiç hiç ışığı da açmayalım Kuzey. Gidelim bir bakalım bakalım. Geliyor musun? Gel yanıma. Çok sessiz gel. Bakalım bakalım. Aa, gidiyor Kuzey. Uzaklaşıyor. Kurtulduk ondan. Kandırdık onu ama nasıl bombalarını ona harcattık.
Evet.
Oh be, gitti gördün mü şimdi?
Ah, anne beni yine arıyor.
Hani aç bakalım Kuzey ne diyor?
Alo bomba geliyor.
Kuzey seni bulamadım, neredeydin? Evinin önüne kadar geldim, hiç ışık yoktu.
Evet, boşuna yağdırdım bombomla bombalalı.
Kuzey seninle görüşeceğiz bir sonraki seferde. Yine geleceğim, seni bulacağım. Senin evini de bombalayacağım Kuzey.
Kes.
Göreceksin sen.
Ama ben de sana bomba atarla bombalarım seni.
Kuzey sen göreceksin. Ben seni yakalayacağım.
He.
Şimdi sen kapat, tamam mı?
Yaşlı halin zaten çok kötü oluyor.
Nasıl çok kötü Kuzey, sen neler diyorsun? Herkes benden korkuyor. Ben her yere bombalar atıyorum.
Ha, senin bebekliğin daha çok komik.
Sen benim bebekliğimi mi beğendin? Benim artık bebek halim yok Kuzey. Sana göstereceğim, geleceğim bir sonraki sefere. Kapat şimdi Kuzey, kapat. Seninle konuşmak istemiyorum.
Zaten Tung Tung Sahur balelinaya aşıktı. Kapatıyorum.
Kuzey, inanmıyorum anneciğim. Onu çok kızdırdın <laughs> Kuzey, ne yapacağız ya?
<laughs>
Vallahi başımıza bela olabilir bu. <laughs> Ama çak, iyi iş başardın. Aferin sana. Bravo. Hiç korkmadın.
Acıktım. Anne. Anne.
Efendim Kuzey, ne oldu?
Camdan böyle bir ses duydum. Acıktım.
Kuzey inanamıyorum. Bu ses kimden gelebilir? Kimin olabilir bu ses? Kuzey ben çok korktum. Şu bir bakayım acaba camda ne var?
Olan.
Nereden geliyor bu ses? Eyvah Kuzey. Dur bir dinleyeyim bakayım ses geliyor mu?
Sen bak.
<gasps> Kuzey gerçekten de dışarıdan ses geliyor, camın arkasında bir şeyler var anneciğim, ne yapacağız şimdi? Hadi kalk. Hadi kalk gel bakalım. Gel bakalım anneciğim. Eyvah Kuzey. <gasps> Kuzey karton ket gelmiş. Kuzey hemen saklanmamız lazım. Kuzey nereye gittin? Kuzey. Eyvah Kuzey saklandı galiba. Hemen benim de saklanmam lazım. Kuzey neredesin anneciğim? Arıyorum seni Kuzey. Buraya mı saklandın? Sesin geliyor anneciğim. Nereye gittin? Şu kapının arkasına bakayım. Kuzey burada da yoksun oğlum. Nereye saklandın acaba? Bir banyoya bakayım. Buraya mı girdin acaba Kuzey? Burada da yoksun. Eyvah Kuzey nereye gitti acaba şimdi? Ben ne yapacağım? Ay bir de odasına bakayım Kuzey'in. Kuzey buraya mı saklanmıştın? Ben de yanına geleyim hemen. Kuzey buraya saklanalım. Gel anneciğim çabuk.
Sen sen.
Çabuk hemen gel saklanalım. Dur hatta ben lambayı kapatayım bizi göremesin. Tamam hemen.
Kapatma.
Kuzey dur. Hemen ben de yanına geleyim saklanayım Kuzey. Gel anneciğim saklanalım gel. Geç buraya geç, ben de önüne geçeyim.
Yukarıda benim bir saklambaç şeyim var.
Kuzey. Kuzey hadi çöm anneciğim, ben de saklanacağım buraya. Hadi anneciğim gel. Eyvah şuradan bakayım. Hala ses geliyor mu, dinleyelim bakalım.
Eyvah Kuzey, hala cam çalıyor, duyuyor musun? Ne yapacağız? Eyvah Kuzey, ben bir gideyim bakayım bakayım. Hala camın önünde mi? Bir bakayım hala camın önünde mi? Çok korkuyorum. Eyvah Kuzey. Eyvah Kuzey hala camın önünde. Koş, beni görmedi. Koş, saklanalım hemen. Eyvah çabuk. Kuzey geliyor musun? Hemen saklanmamız lazım. Çabuk çabuk buraya saklan. Çabuk anneciğim.
Sen de gel.
Çabuk. Ben de geldim.
Ben de.
Çabuk. Tekrar bakalım. Duralım biraz. Oğlum çok korkuyorum. Bana yardım et. Kuzey. Kuzey kapı çalıyor. Şimdi kapıdan ses geliyor.
Gördün mü?
Ne yapacağız?
Bakalım mı kapıya?
Kapıya kim gidip bakacak?
Sen gidip bakarsın.
Kuzey. Eyvah. Ben gidip bakamam. Kapı çalıyor şu anda.
Bak hadi bak, sen de büyük bir kızsın.
Hayır. Kuzey sessiz ol. Lütfen. Kuzey çok tehlikeli.
Sen camdan bakacağım.
Sen camdan mı bakacaksın? Bak bakalım orada mı? Ne oldu Kuzey, dışarıda mı hala?
Evet.
Eyvah. Oğlum kapıda çalıyor. Ya kapıya geldiyse?
Kapıya gelmemiştim. Kapıyı kırmaya çalışıyordum.
<gasps> Ya kapıyı kırıp içeriye girerse Kuzey ne yapacağız? Eyvah çok tehlikeli. Hemen gideyim bakayım. Tekrardan. Kuzey saklanalım buraya Kuzey. Kuzey gel anneciğim. Koş koş. Kuzey çabuk hemen buraya geç anneciğim. Hemen saklan buraya. Tamam Kuzey, ben karar verdim. Gidip kapıyı açacağım ve onunla yüzleşeceğim Kuzey.
Aç hadi.
Kuzey açıyorum, hazır mısın?
Hayır.
Açtım Kuzey. Kuzey karton ket gelmiş.
Şimdi şu sakızı şuraya bırakıp kaçayım.
Aa Kuzey, biri buraya şerit sakız getirmiş. Aa bizde böyle bir abur cubur yoktu. Bu şerit sakız nereden geldi?
Bilmiyorum.
Aa Kuzey. Aa bir bakayım şuna. Aa anneciğim. Aa içi de dolu hem de hiç kullanılmamış. Aa ben böyle şerit sakız almamıştım anneciğim. Nereden geldi bu? Çok merak ettim Kuzey. Korktum şimdi birden. Hmm, bize kim getirmiş olabilir bunu?
Ben de merak ettim. Bilmiyorum.
Kuzey ne yapacağız peki? Açıp yesek mi acaba?
Evet.
Çiğnesek mi biraz? Hadi al o zaman. Hadi al o zaman aç. Hadi. Aç bana da ver.
Tadı güzel mi?
Güzel.
Hmm, şerit sakız. Kuzey, kendine kadar kestin mi?
Yok sana kadar.
Bu çok uzun bir şerit sakız. Vay canına. Hmm, bu şerit sakız çok tatlı Kuzey.
Anne bu şerit sakız acaba bize nereden geldi?
Kuzey, gerçekten ben de bilmiyorum nereden geldiğini ama ben böyle bir şerit sakız almamıştım. Acaba kim getirdi bize? Ben de bilmiyorum. Şuraya oturayım azıcık anneciğim de dinleneyim. Ay Kuzey, acaba nereden geldi?